Selam genç. Nasılsın? İyisin. Çalışmaların iyi gidiyordur umarım. Şimdi bugün AYT'de tepkime entalpisine devam edeceğiz. Yani delta H'a devam edeceğiz. Nerede kaldık? Biz oluşum entalpisini en son görmüştük. Şimdi ise tepkime entalpileri konusunda çalışma yapacağız. Burada eksiğimiz kalmayacak. Hadi bakalım, hazırsanız başlıyoruz. Şimdi arkadaş, entalpi türleri dediğimiz zaman ne anlayacağız? Tepkime, hangi tür tepkime meydana geliyorsa entalpi türü de odur. Yani mantığımız değişmiyor. Delta H neydi? Ürünlerin enerjisi eksi girenlerin enerjisi. Şimdi bu formülü hiç değiştirmiyoruz. Tepkime entalpilerinde hep bu formülü kullanıyoruz. Fakat eğer bir tepkime yanma tepkimesi ise o zaman entalpinin adı yanma entalpisi adını alır. Eğer bir yerde asit baz tepkimesi yani nötralleşme gerçekleşiyorsa o zaman da nötralleşme tepkimesi adını alır. Yani yine delta H eşittir ürün eksi giren. Ama bu defa sana tepkime entalpisini sormayabilir, nötralleşme entalpisi kaçtır diye sorabilir. Eğer bir yerde çözünme oluyorsa orada da çözünme entalpisi olur. Yani yanma olaylarını biliyorsunuz değil mi? Bir maddenin oksijenle olan tepkimesi, bakın yazıyorum. Karbon artı oksijen eşittir karbondioksit. İşte bu bir yanmadır. Bu tepkimenin entalpisi kaçtır diye sorabilir. Aynı zamanda yanma entalpisi kaçtır diye sorabilir. Başka? Mesela CH4'ün yanması. CH4 artı O2 karbondioksit artı H2O. CH4 nedir? Metan gazı, yani doğal gaz. Bunun yanma entalpisi nedir diye sorabilir. Bir de molar sözcüğü kullanılıyor. Yani molar yanma entalpisi. O zaman da ne demek istiyor biliyor musunuz? Bir molünün yanması için entalpi kaçtır diye demek istiyor. Nötralleşmeye örnek verelim. Mesela HCl artı NaOH. Bu bir nötralleşme tepkimesidir. Ne oluşuyor yani? NaCl artı H2O oluşuyor. İşte buradaki entalpinin adı nötralleşme entalpisidir. Çözünme olmuşsa ne gibi? Mesela NaCl katısı suda çözünsün bakayım bu. Sodyum iyonu artı klor eksi iyonu suda.
Bu çözünme endotermiktir. Yani ısı girenler tarafındadır. Bunun da tepkime entalpisi değil de ne soruyormuş? Çözünme entalpisi kaçtır diye sorabiliyor. Anladık değil mi? Meydana gelen olay ne ise entalpi onun adını alır. Bu kadar basit. Gençler, ufak ufak sorular çözmeye başlayalım mı? Şimdi burada size bir önemli bir noktadan bahsedeceğim. Biraz sonra soruyu bir çözelim. 0,04 mol amonyum nitrat katısının suda çözülmesi sonucu 1 kilojül ısı açığa çıkıyor. Ne diyor? Amonyum nitrat suda çözünüyormuş. Ne kadar çözünüyormuş? 0,04 molü çözündüğünde 1 kilojül ısı açığa çıkıyormuş. Amonyum nitrat katısının molar çözünme ısısı yani entalpisi kaçtır? Molar dediğine göre az önce söylemiştim. Ne demek istiyor? 1 molü. Yani 1 molü çözünürse ne kadar diyor ısı açığa çıkar? Bunun cevabı 25'tir değil mi? Yani 0,04'te 1 ise 1'de kaçtır? 25. Şimdi iki tane şık koydum. Eksi 25 artı 25. Cevap hangisidir? İşte bundan bahsedeceğim. Çocuklar, molar çözünme ısısı soruluyorsa, yani size delta H soruluyorsa, egzotermik ise eksisini yazmak zorundasınız. Çünkü size entalpiyi soruyor. Neyi soruyor? Molar çözünme entalpisini soruyor. O zaman bu tepkime endo mudur, egzo mudur? Nereden anlayacağım? Bak yukarıdaki cümlede ne diyor? Suda çözünmesi sonucu ısı açığa çıkıyor diyor. Egzotermik olduğunu anlıyorum. O zaman delta H eşittir eksi 25 diyeceksin. Cevap eksi 25 olacak. Eğer sana delta H yerine ne kadar ısı açığa çıkmış diye sorsaydı, sadece açığa çıkan miktarı sormuş olacaktı. O zaman artı 25'i işaretleyecektiniz. Bunu size şöyle anlatayım. Bak sevgili genç, dikkat et. Ankara'da hava sıcaklığı eksi 2 derece. Şimdi sana soruyorum. Ankara'da hava sıcaklığı kaç derece? Eksi 2 derece. Artı 2 demezsin değil mi? Çünkü hava sıcaklığını eksi 2 olduğunu biliyorum ve sana kaç olduğunu soruyorum. Eksi 2 diyeceksin. Peki şöyle sorsaydım. Ankara'da hava sıcaklığı sıfırın altında kaç derece deseydim? O zaman 2 diyecektin. İşte bunun gibi bir tepkimede entalpi kaçtır diye soruyorsa, çözünme entalpisi, nötralleşme entalpisi, oluşum entalpisi ya da ısısı, entalpi, ısı kaçtır diye soruyorsa, egzotermikse eksi 25.
Endotermikse artı 25 demek zorundasın. Ama soruyu şöyle sorsa, bu tepkimede açığa çıkan ısı ne kadar diye sorsa, o zaman cevabın sadece 25 olmalıdır. Anladın mı? Buradaki soru cümlesinde ne diyor? Bu katının çözünme ısısı yani entalpisi kaçtır diyor. Egzotermikse eksisini belirtmek zorundasın. Bunu demek istiyorum. Tamam mı genç? Harikasın. Bir sonraki örneğe geçiyorum. Karbondioksitin molar oluşum entalpisi eksi 393. Molar oluşum 1 mol demek. O zaman karbondioksitin altına eksi 393'ü yazıyorum. 0,05 mol karbon monoksit yandığında, ne kadar yandığında? 0,05 mol. 0,05 mol yandığında 14,15 kilojül ısı açığa çıkıyormuş. Açığa çıkıyormuş bak. Yani eksi aslında. Biraz sonra bu eksiği kullanacağım. Şimdi bu tepkimenin yani CO'nun oluşum entalpisi kaçmış diye soruyor. Şunun altındaki değeri soruyor. Bu tepkimenin 1 mol için karşılığını buraya yazmak zorundayım. 0,05 molü için karşılığı 14,15. Peki 0,5 olursa 141,5. Peki bu 1 olursa ne olur? 283 olur. Peki delta H ne olur? Açığa çıktığına göre eksi 283 olur. İşte bu. Şimdi X'i bulalım. Bir tepkimenin delta H'ı neye eşitti? Ürünlerin enerjisi eksi girenlerin enerjisine eşitti. Delta H kaç? Eksi 283. Ürünlerin enerjisi kaç? Eksi 393. Eksi X. Eksi 393 karşıya geçer artı olur ama X'in önünde eksi olduğu için sonuç eksi çıkar. Eksi 110. Nedir X? CO'nun 1 molünün yani oluşum entalpisidir. Cevap burada da eksi 110 olur. Ne diyorsun? Anladın mı? İncelemelisin. Bakın bu da bu şekilde bir format soru önemli. 2023 benzeri soru. Şimdi benzer soru soruyorum. Senden ne istiyorum? O 2023 sorusunu bulup çözmeni istiyorum. Ben benzer soruyu çözüyorum, sana anlatıyorum. HBr gazı için standart oluşum entalpisi eksi 40. Standart oluşum entalpisi 1 mol için değil mi? O zaman burada HBr'nin önünde 4 var. Bunu 4 ile çarpacağım. Eksi 160 olacak.
Peki H2O, H2O'nun bunun ise oluşum entalpisi kaç verilmiş? Eksi 280. Burası da eksi 560 olur mu? 2 ile çarparsan olur. Peki bu tepkimenin delta H değerini soruyor bana. Yani standart entalpi değişimi kaçtır? Entalpi. Nedir entalpi? Ürünlerin enerjisi eksi girenlerin enerjisi. Yani arkadaşım oksijen gazını vermemiş. Niye vermemiş? Çünkü sıfır. Brom sıvısını vermemiş. Neden? Çünkü sıfır. Elementlerin özel durumlar hariç oluşum entalpileri sıfırdır. O halde ben burada delta H'ı bulalım. Ürünlerin enerjisi eksi 560. Eksi eksi 160. Hop hop. Ne oldu? Eksi 560 artı 160 şak eksi 400. Birimimiz nedir? Kilojül. İşte bu tepkimenin entalpisi eksi 400 kilojüldür. Anladın mı gencim? Harikasın. Harikasın. Çıkmış soruyu sen çözeceksin, unutma. 2022 sorusuna bakalım. Yine çıkmış soruyu sen çözeceksin. Bu benzer soru. Yukarıda ne yapmış? Bakın karbon katısı 0, oksijen 0. Demek ki buradaki direkt CO2'ye eşit. O halde CO2'nin altına ne yazıyorum? Eksi 390 yazıyorum. Hidrojen 0, oksijen 0. Demek ki bu direkt buna aitmiş. H2O eksi 280 ise 2 ile çarpıp buraya yazıyorum. Eksi 560. Ve burada karbon ve hidrojen sıfırsa bu da direkt buna aittir. Bakın oluşum entalpilerini farklı bir yöntemle vermiş soruda. CH4'ünki de kaçmış? Eksi 75'miş. Oksijen yine piyasada yok çünkü sıfır. Bu tepkimenin entalpi değişimini soruyor. Yani delta H. Delta değişim demek değil mi? E eşittir. Şimdi arkadaşım bakalım. Delta H. Ürünlerin enerjisi eksi girenlerin enerjisidir. Yani ürünlerin enerjisi eksi 560, eksi 390. Bunlar girenler. Eksi, eksi 75. Yani arkadaşım şunu toplayalım. 0, 9, 6, 5, 5, 3, 8, 950. Eksi 950, eksi eksi 75, artı 75, o da eşittir. 950'den 875 kalır ama cevap eksi 875 olur. Anladın değil mi? Harikasın. Benzer soru, aslını sen çözüyorsun.
2021 benzer soru. Dikkat ediyor musunuz? Yani bakın burası sadece tepkime entalpisi. Isının başka bölümlerinden de soru gelmiş. Atladığım yıllar öyle. Unutma. Tepkime entalpisi, delta H, tepkime ısısı, oluşum entalpisi. Bunlardan her sene bir tane soru geliyor. O yüzden güzel öğren. NO2 ve N2O4 gazlarının standart oluşum entalpileri verilmiş. Sırasıyla verilmiş. Yani NO2 kaçmış? 33,2 oluşum entalpisi. Burada 2 mol var. 2 ile çarp 66,4. Gördün değil mi? N2O4'ünki kaç? 11,1. Tamam mı? Bunların oluşum entalpileri sırasıyla böyleymiş. <laughs> Bu tepkimenin entalpisi kaçtır diye soruyor. Çok güzel, kolay, basit bir soru. Ürünlerin enerjisi eksi girenlerin enerjisi. Anladın mı? Ürünler 11,1 eksi 66,4, yani o da eşittir eksi 55,3 mü? Eksi 55,3. Şimdi bu soruya bakalım. Son olarak buna bakalım. 2017 benzeri soru. C2H6 gazının standart oluşum entalpisi. Arkadaşım C2H6 gazının standart oluşum entalpisi yani ne demek? Bir molünün oluşması. Bir molünün oluşması için delta H değeri eksi 85'miş. Standart oluşum entalpisi bu demek. Acaba 0,6 gram oluşsaydı açığa çıkan ısı ne olurdu? Bak açığa çıkanı soruyor. Eksisini almayacaksın. Sadece rakamı istiyor senden. Sayıyı istiyor. Bunun ağırlığını buluyorum ben buradan. 30 gram. Sorunun altında bu verilmeliydi. Karbonun ağırlığı 12, hidrojenin ağırlığı da 1. Bu verilmesi gerekiyor. Yani 0,6 gram olsa 30 gram yerine şuraya 30 gram kullandığım zaman 85 ısı açığa çıkıyor. 0,6 olduğu zaman ne açığa çıkar? Bunu nasıl karşılarsınız? 30 60 olsaydı burası da 85 85 170 olurdu. 2 virgül var. Yani sonuç 1,7. Birimimiz nedir? Kilojül. Isı açığa çıkar. Bak eksi demiyorum. Neden? Açığa çıkan miktarı soruyor sadece onun için. Anlaştık mı gençler? Bunların asıllarını da sen çöz ve böylece olayı pekiştir. Tamam mı? Kendine iyi bakıyorsun. İyi çalışmalar diliyorum.